Adı GÜZELBAĞ. 2023 yılının 126. tayı. Doğum tarihi 1 Mayıs 2023. Babası Baba Mevlüt, anası Yanık. Bu tayımızın cidago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 155 cm, incik çevresi ise 17,5 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında doğru dişi tay olup Kırsevil, Jülide Kız, Yavuz Reis, Bornovalım, Fışfış, Başkasap, Everest, Kurtengin, Girdab'ın Oğlu, Minik Anne, Işık Gece ve Ak Filozof isimli taylarla babadan, Altındere ve Melike Nur isimli taylarla anadan kardeştir.